Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu kanalıma hoş geldiniz. 23 Eylül 2023 tarihinde bir strateji videosu yayınlamıştım arkadaşlar. Aylık grafikte çalıştığımız RSI combo indikatörünü kullandığımız bir stratejiydi. Şöyle stratejiyi hatırlamak isteyenler için yukarı kart bırakıyorum. Buradan stratejiyi ayrıntılı olarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu stratejiye göre 4 tane hisse belirlemiştik. Cante, Türk İlaç ve Serum Sanayi, Aksue ve Casa Emtia Petrol hisseleri arkadaşlar. Şimdi bunların durumuna bakacağız. Çan2 Termik AŞ. Şöyle 50 seviyesinin altındaki kapanışlara baktığımızda şurada 17.50 seviyesinde bir kapanış yapmış. Buradan işte bir miktar alım yapılabilirdi. Sonra Ağustos ayında 18.68 seviyesinde bir kapanış gerçekleştirmiş. Yine 50 seviyesinin altında. Buradan da bir alım yapılabilir. Şu anda tam 50 seviyelerinde arkadaşlar. Biz Eylül ayında videomuzu yaptığımızda Eylül ayının kapanışını 21.12'den yapmış. Şu anda fiyat 20.00'da arkadaşlar. Bu hissenin çok ucuz fiyatlı olduğunu düşünüyorum. İlerleyen dönem için ilk etapta 29.92 hedefimiz var arkadaşlar. Şöyle hesaplarsak %50'lik bir hedef arkadaşlar. Bir önceki zirvesine gitmesi durumunda ilerleyen dönem için şöyle %260'lık bir getiri sağlama imkanı var. Aylık olarak takip edeceğiz arkadaşlar. Diğer hissemize geçiyorum. Türk İlaç ve Serum Sanayi. Burada da şu anda RSI combo henüz 50 seviyesinin üzerine atmış değil. 50 seviyesinin altında kaldığı ve kırmızı mumla kapattığı aylarda topluyorduk arkadaşlar. Biz videoyu yaptığımızda Eylül ayının şöyle bir kapanışına bakalım. Eylül ayının kapanışı 15.63. Şu anda fiyatımız 15.51. Hala toplanabilir, alınabilir seviyede arkadaşlar. Şurada bir desteğimiz var 14.51'de. 18.26'da ilk hedefimiz var arkadaşlar. Fiyatın şu anki seviyeden ilk hedefine olan mesafesi %16.86 seviyesi. İlerleyen dönemde bir önceki zirvesine gitmesi durumunda arkadaşlar şöyle baktığımızda %124'lük bir getiri. Çok güzel. Bunu da aylık olarak takip edeceğiz. Bir diğer hissemiz Aksu Enerji hissesine geçiyorum arkadaşlar. Burada da RSI combo indikatörümüz 50 seviyesinin altında seyrediyor. Şurada bir alım yapmış olduk sistemimize göre 30.98 kapanışından. Sonra Eylül ayında 30.04'te kapattı. Biz Eylül ayında videoyu çektikten sonra burada alım yapmış olsanız eğer 30.04'ten şu anda fiyatımız 30.42.
İlerleyen dönem için ilk direncimiz 34.82 seviyesinde arkadaşlar. Şu anki seviyeden 34.82'ye %15'lik bir mesafe var. Bu da aynı şekilde ilerleyen dönem için bir önceki zirvesini test etmesi durumunda ilerleyen dönemde %98'lik bir kazanç imkanı sağlayabilir arkadaşlar. Dediğim gibi şu an bu hisseler çok uygun fiyatlarda arkadaşlar. Casa Emtia hissesine geçiyorum arkadaşlar. Burada da Eylül ayında videoyu yaptığımızda, Eylül ayında videoyu yaptıktan sonra 91.55 seviyesinde ay kapamasını yaptı. Buradan almış olsanız şu anki fiyatımız gördüğünüz gibi 141 seviyesinde arkadaşlar. Şu anki fiyatımıza olan mesafe %57. 7 günde %57'lik muazzam bir kazanç getirmiş durumda. Şurada Kaufman hareketli ortalamasında bir direnç var 142 seviyesinde. Burayı geçmekte belki bir ilk etapta zorlanabilir. Ama ilerleyen dönemdeki zirvelerine gitmesi durumunda şöyle gördüğünüz gibi daha %70'lik bir kazanç imkanı verebilir arkadaşlar. Hep birlikte aylık olarak takip edeceğiz. Fakat burada tekrar hatırlatmam gereken bir durum var arkadaşlar. Ben bu 4 tane hisseyi verirken bu hisselerin mali tablolar analizini yapmadım. Yani sistemimize uygun olduğu için bu hisseleri seçtim. Burada uzun vadeli bir yatırım yapıyoruz. Uzun vadeli şirketlere bir ortaklık yapıyoruz. O şekilde düşünmeniz lazım arkadaşlar. Dolayısıyla bir mali tablolar analizi yapmanızı öneririm. Mali tablolarında herhangi bir sıkıntı olmayan firmalara bu şekilde bu sistemle uzun vadeli yatırım yapabilirsiniz. Muazzam kazançlar sağlayabilirsiniz arkadaşlar bu sistemle. Bu videomda aktaracaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.